Sümer Spor Kulüp Başkanlığı'nı yaparken bir gün iki tane yiğit insan geldi. Kulüpleri topladılar. Dediler ki biz Ankara'da bir federasyon oluşturduk. Siz de İzmir'de federasyon oluşturun. Birlikten kuvvet doğar prensibiyle yola çıktık.
Hangi alanda olursa olsun, ister spor, ister sanat, ister başka bir dal, sorun iletişimden kaynaklanıyor.
Sorunlarımız var. Tabii bu sorunları aşmak mümkün değildi. Şampiyonluğa oynamak gerekiyordu. Ama şampiyon olmak için de önümde 4 tane profesyonel takımın amatör takımları vardı. 2 tane de güç takımları vardı. Deniz gücü, kara gücü, hatta hava gücü de vardı.
Hava gücü de vardı. Hava gücü.
Bunları alt edip şampiyon olmak biraz çok zordu.
Özellikle semt sahaları çoğalacağına azaldı. Kulüplerin sorunları azalacağına çoğaldı. Kulüplerin üye sayıları çoğalacağına azaldı. Kulüplerin gelir kaynakları çoğalacağına azaldı. Dolayısıyla bu azalma içinde bugün amatör sporun geldiği noktayı beğeniyor diyemem. Özellikle semt sahaları çoğalacağına azaldı. Kulüplerin sorunları azalacağına çoğaldı. Kulüplerin üye sayıları çoğalacağına azaldı. Kulüplerin gelir kaynakları çoğalacağına azaldı. Dolayısıyla bu azalma içinde bugün amatör sporun geldiği noktayı beğeniyor diyemem. Spor huzurlu ortamlarda yapılır. Sanat huzurlu ortamlarda yapılır. Ama şu avantajımız var. Zorlu ortamlarda çıkar kahramanlar. İşte Sayın Tosun'la Ali Alkışlar'ın yetiştiği gibi.
Artık amatör spor yani ismi var ama amatör spor yok. Bugün her şey parayla. Bir tane yani eskiden sporcular spor yapmak için geliyorlardı. Biz de onların önünü açıyorduk. Kahve köşelerinde lüzumsuz işlerle ilgilenecekler, gelsinler spor yapsınlar diyorduk.
Bugün amatör takımların yaşamlarını yürütebilmeleri için mutlaka o Spor Toto'dan, işte maç gelirlerinden amatör kulüplere bir pay verilmesi, onların da ayakta kalmalarını sağlamak lazım.
Geçmişle bağlarını koparmamalılar. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlarla spor kulüplerini, spor dalı federasyonlarını, amatör spor kulüpleri federasyonlarını ve konfederasyonu kuranlar birer kahramandır. Dolayısıyla o kahramanlarla bağlarını koparırlarsa bu yönetimler maalesef kendileri kaybeder, sporumuz kaybeder. Bugün böyle bir havayı göremiyoruz. Yani
Bugünkülerde gelecekte geçmiş olacaklar.
evet.
Onlar da aynı duyguları yaşayacaklar.
Amatör sporun duayenlerinden Profesör Doktor Ümit Erdem'e vefa ve geleceğe mesaj.
İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun kurucu başkanı ve Ege Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ümit Erdem'in cenazesinde uzun yıllardır bir araya gelemeyen kadim dostlar buluştu. Cenaze töreninde hem üzüntüleri yüzlerinden okunan hem de uzun yıllar sonra bir araya gelmenin hüzünlü mutluluğunu yaşayan İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Kurucu Genel Sekreteri ve İYİ Parti Karşıyaka İlçe Başkan Yardımcısı Ali Rasim Alkışlar, İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Kurucu Saymanı Şakir Sayim Tosun, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Kurucu Genel Başkanı ve Şiddetsiz Toplum Derneği Başkanı Rıza Sümer. Karşıyakalım WEB TV'ye özel olarak İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun hangi şartlarda kurulduğunu ve amatör sporun nereden nereye geldiğini anlattı. Kurucu yöneticiler Profesör Doktor Ümit Erdem ile ilgili anılarını paylaşırken günümüz yöneticilerine de önemli mesajlar verdiler. Bu özel söyleşiyi Karşıyakalım WEB TV izleyicileriyle buluşturuyoruz. Bu tarz haberlerin devamı için abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımda bulunmayı ve etkileşimde kalmayı unutmayın. Ancak bu sayede sizlerin güçlü bir sesi olabiliriz.
Rıza Sümer, Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu kurucu ve 1980-95 dönemi genel başkanıyım. Hem konfederasyon hem de İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ile ilgili anılarımızı tazelemek anlamında 3 deneyimli yönetici olarak Karşıyaka TV ile buluşmaktan onur duyuyoruz.
Ali Başkanım, kendinizi tanıtır mısınız ve ne şartlarda kurdunuz federasyonu?
Ben Ali Rasim Alkışlar, Sümer Spor Kulüp Başkanlığı'nı yaparken bir gün iki tane yiğit insan geldi. Kulüpleri topladılar. Dediler ki biz Ankara'da bir federasyon oluşturduk. Siz de İzmir'de federasyon oluşturun. Birlikten kuvvet doğar prensibiyle yola çıktık. Kurucu heyeti yaptık. Başımızda şu anda zaten çok üzgünüz. Bugün kurucu genel başkanımız da yıllarca genel başkanlığı yaptığı İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun genel başkanı Ümit Erdem'i kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ona Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Dolayısıyla o gün yola çıktık. Ege Üniversitesi Spor Kulübü Başkanı Ümit Erdem, Sümer Spor Kulüp Başkanı Ali Rasim Alkışlar ve Mersin Spor Kulübü Başkanı Sayın Tosun'la birlikte Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu kurma çalışmalarına başladık. 1982 yılında da 582 6 Ocak'ta da resmen İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu kurmuş bulundu. Dolayısıyla bizim de TASK dediğimiz Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'na üye olarak yerimizi, spor camiasında yerimizi aldık.
Kurucular işte şeyde kurucu Ege Üniversitesi'nden Genel Başkan Ümit Erdem, Muhittin Erdem, Bülent gibi İnsaf. Bülent İnsaf özel yaptı Bülent İnsaf. Ekse'den Hancı, İbrahim Hancı. İlk İbrahim Hancı'ydı. Mersin Spor Kulübü'nden Sayım Tosun, daha sonra Saymanlığımızı yaptı uzun yıllar. İbrahim Hancı, Soner Edis, Sümer Spor Kulübü'nden ben Ali Alkışlar, Bezmi Kayan ve şu anda aramızda olmayan merhum, Allah rahmet eylesin, Abdurrahman Akgül arkadaşımız da 3 kulüp, 9 yönetim kurulu üyesiyle bu kuruluşunu yaptık. Görev bölümünü yaptık. Genel Başkan Ümit Erdem, Genel Sekreter ben, Genel Sayman Sayım Tosun olarak çalışmalarımıza başladık. Buralara geldi artık 500'e yakın bir spor kulübü, futbol kulübü üyesi şu anda İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun.
Sayın Hocam, biraz siz bahseder misiniz? Kuruluş aşamasında neler yaşadınız, ne zorluklarla kurdunuz?
<clears throat> İsmim Şakir Sayim Tosun. Amatör futbolculuğumu bıraktıktan sonra Mersinli Gençlik Spor Kulübü'nün antrenörü, idarecisi, zaman zaman başkanı pozisyonunda birçok yıllar hizmet ettim. Daha ziyade ağırlık antrenörlüğümde gerçekleşti. Bu arada antrenör kursu açıldı, antrenörlük kursuna yazıldım. Yapacağımız amatör maçlar çerçevesinde Ümit Hoca ile tanıştım. Ümit Erdem gibi değerli bir spor adamıyla tanışmaktan da son derece mutluydum ve vefatına kadar da kendisiyle son derece iyi bir münasebetimiz, arkadaşlığımız oldu. Kendisiyle olan görüşmede amatör sporun sorunlarını ve dertlerini anlattığı zaman bu dertleri beraber çözelim. İşte biz bir İzmir Amatör Spor Federasyonu kurmak istiyoruz. Siz de Mersinli olarak katılır mısınız deyince seve seve evet dedim. Birlikte yola koyulduk. İşte Mersinli Kulübü, Ege Üniversitesi, Sümerbank, işte Abdurrahman'ın
Abdurrahman Akgül.
Orhan şeydi.
İşte bizim işte Sümer Spor yönetici.
Aynen.
3
Üç kulübün önderliğinde diğer kulüplerle de temas kurarak bir genel kurul kararı aldık. Bu yapılan genel kurulda Ümit Erdem'i başkanlığa getirerek benim de içinde sayman olarak görev yaptığım arkadaşlarımızla amatör spora Hizmet başlangıcını açmış olduk. İşte birkaç sene bu şekilde çalıştıktan sonra Ankara'da Rıza Bey'le tanıştık, Rıza Hoca'yla. Onun tavassutuyla Ankara Federasyonu'na katılmak kararı aldık. Gerekli çalışmalar yapıldı. Ve halen Rıza Hoca ile ben futbolu ve yöneticiliği bırakmış olmama rağmen iyi bir dostla kazandığım için de kendisiyle hala yakından bir temasımız, münasebetimiz, arkadaşlığımız, dostluğumuz devam ediyor. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Teşekkür ederim.
Rıza Başkanım, siz Ankara'da yaşıyorsunuz ve İzmir'e gelmenizdeki sebep Ümit Başkan'ın vefatı. Ümit Başkan'la nasıl tanıştınız? Bir anınızı anlatır mısınız?
Profesör Doktor Ümit Erdem'i bugün toprağa verdiğimizden dolayı tabii son derece üzgünüz. Huzur içinde yatsın. Ankara'da 1970'lerin başlarında Genel Müdürlüğün Spor Dalı Federasyonlarının demokratik olmadıkları ve adı federasyon olmakla beraber birer şube müdürü gibi olduklarından hareket ederek spor kulüplerini dernekler kanununa göre birlikte bir araya getirmeye gayret ettik. İllere yazılar yazdık, işte toplantılar düzenledik. Bunların en kolaylarından bir tanesi İzmir'de gerçekleşti. Gerçekten yazdığımız yazılara, yaptığımız toplantılara İzmir çok büyük rağbet gösterdi ve konfederasyonun yanılmıyorsam 8. üyesi olarak katıldı ve Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'na güç kattı İzmir. Biraz önce Ali Bey ile Sayın Bey'in söyledikleri gibi. Çünkü hangi alanda olursa olsun, ister spor, ister sanat, ister başka bir dal, sorun iletişimden kaynaklanıyor. Örgütlenme, adalet, güvenlik, eğitim. Dolayısıyla biz spor kulüplerini federasyonlar altında ve federasyonları da konfederasyonda bütünleştirdiğimiz zaman çok önemli sorunları çözeceğimize inanmıştık. Ve nitekim bugün birçok şey tartışılmasına rağmen konfederasyon ve illerdeki amatör spor kulüpleri federasyonları spor kulüplerinin haklarını savunmakta ve yeni kazanımlar elde etmekte önemli ögeler. Tabii bu tartışılır. Gerçekten bunu başarıyorlar mı diye tartışılır. Ama bizim amacımız spor kulüplerinin demokrasiye katılımını ve hak savunuculuğunu yapabilecek düzeye gelmeleriydi ve bir de halka dayanmalıydı. Ailelere, halka, okullara dayanmalıydı. O konuda bizim dönemimizde elimizden geleni yaptık.
Ali Başkanım, Ümit Başkan'la siz de bir anınızı anlatır mısınız?
Anlatırım. Ümit bir dönem Ege Üniversitesi Sümer Spor şampiyonluğa gidiyordu. Şampiyonlukta Yeşilova Spor Kulübü ile çekişiyordu. Yeşilova Spor Kulübü'nün başında şu anda merhum Tatlı Mustafa namıyla Mustafa abimiz bulunuyordu. Beraberlik ve galibiyet bize yarıyordu. Ege Üniversitesi ile bir sonraki maç yapacağımız maçta beraberlik ve galibiyet bize yarıyordu. Mağlup olursak Yeşilova Spor Kulübü şampiyon olacaktı. Yine böyle bir maç seyrederken Ümit Erdem'le, Ümit Hoca ile yan yana Tatlı Mustafa bir tane gazeteciyi çağırdı. Bizim ikimizin yan yana fotoğrafını çektirip bak işte bunlar şike yapacaklar anlamında yayınlatacağını hemen anladı Ümit Hoca. Beni çekti kıyıya ve biz oradan uzaklaştık. Ertesi haftada maçımızda 2-2 beraber kaldık. Biz şampiyon olmuştuk. O hemen aklıma gelebilen anılardan bir tanesiydi. Bir özelliği daha anlatmak istiyorum. Başkanım çok iyi bilir Rıza Bey. Ben hiçbir federasyonun yöneticilerinin olmadığı bir pozisyonda oldum. 4 tane ilde federasyonlarda yöneticilik yaptım. İzmir'de genel sekreterlik yaptım. Hem kurucusuydum. İstanbul'da Anadolu Yakası futbol kulüpleri temsilciliği yaptım. Aynı zamanda yönetim kurulundaydım İstanbul'un. O Kayseri'ye tayin oldum. Kayseri'de de 3 yıl kaldım. 3 yıl genel başkan yardımcılığı yaptım ASKF'lerde. Oradan Nazilli'ye tayinim çıktı. Aydın'da da 6 yıl genel başkan yardımcılığı yaptım. Daha sonra emekli olduktan sonra İzmir'e geldim. İzmir'de tekrar 20 yıl genel başkan yardımcılığı görevlerinde bulundum. Yani bir kırılmayacak bir rekorun sahibi olduğumu da <laughs> övünerek söylüyorum başkanım.
Ben de alkışlıyorum. Böyle bir insanı alkışlıyorum.
Başkanım siz Ümit Hoca'yla ilgili ne anlatır mısınız?
Şimdi daha önce de belirttiğim gibi ben uzun yıllar Yeşilova'da futbol oynadıktan sonra futbolu askere gittim, yedek subaylığa gittim. Döndükten sonra Yeşilova'da devam edeceğim diye umarken rahmetli Tatlı Mustafa, ya sen evlenmiş barklanmışsın artık ben sana bakamam. Sen amatörlüğe dön deyince ben de amatörlüğe döndüm. Semtimizin kulübü olan Mersin Gençlik Spor Kulübü'nün bütün sorunlarını üstlendim. Cebimden para verdim, forma yaptırdım, eşofman yaptırdım, tozluk yaptırdım, alamayanlara, çocuklara ayakkabı aldım. Çekilişler yaptık, semtten halktan para topladık, ayakta kalmaya çalıştık.
Sorunlarımız var. Tabii bu sorunları aşmak mümkün değildi. Şampiyonluğa oynamak gerekiyordu. Ama şampiyon olmak için de önümde 4 tane profesyonel takımın amatör takımları vardı. 2 tane de güç takımları vardı. Deniz gücü, kara gücü, hatta hava gücü de vardı.
Hava gücü de vardı. Hava gücü.
Bunları alt edip şampiyon olmak biraz çok zordu. Ama buna rağmen biz çalışmalarımızı aksatmadan devam ettik. Atatürk Stadı'nın yan sahalarında gece ışıklarda antrenman yaptık. Zaman geldi ışıksız ortamda antrenman yaptık. Ve ben çalıştırdığım dönemde Mersinli Kulübü'nü en kötü ihtimalle 3. bitirdim. Göztepe amatör takımı, Deniz Gücü birinci, Göztepe ikinci, biz üçüncü, öyle bir şeyimiz oldu. Klasmanımız oldu. Memnundum çalışmalardan. Sonra Mersinli Kulübü'nü bıraktım. Çamdibi Yavuz Spor diye bir yeni kurulan bir takım vardı. Beni tanıdıkları için hoca gel bize hocalık yap dediler. Onların hocalığına soyundum. 1985 yılında takımı 2. ligden 1. lige çıkardım. Ve o senede futbolu bıraktım. Antrenörlüğü de bıraktım, yöneticiliği de bıraktım. Çünkü ağır bir mesleğim vardı. Daha fazla kaldıramayacaktım. Bir de Mersin'de otururken semtimizi de değiştirdik. Üçkuyulara taşındım. Antrenmanlara çıkmak, maçlara gelmek, gitmek zor olduğu için bu karar benim için kaçınılmaz oldu. Söylemek istediğim bunlar.
Güzel başkanım. Amatör sporun sizin zamanınızda, kurduğu zamanda neredeydi? Şu anda nerede?
Şimdi önce bir Ümit Erdem'le nasıl tanıştığımızı söyleyeyim. Tabii İzmirli arkadaşlarımın hepsinin katkısı var Ümit Hoca ile. Çünkü onlar belirlediler Ümit Bey'i etkin olarak alana çıkması için. Dolayısıyla hem konfederasyon yönetiminde beraber çalıştık. Çok iyi bir dostumuzdu. Sosyal etkinlikler bakımından Türkiye'de bir gerileme var. Müthiş bir gerileme var. Bundan spor da nasibini alıyor. Özellikle semt sahaları çoğalacağına azaldı. Kulüplerin sorunları azalacağına çoğaldı. Kulüplerin üye sayıları çoğalacağına azaldı. Kulüplerin gelir kaynakları çoğalacağına azaldı. Dolayısıyla bu azalma içinde bugün amatör sporun geldiği noktayı beğeniyor diyemem. Bir de şu var, sporda şiddet olmaması gerekiyor. Yani yönetici ve antrenör huzur içinde çalışmalı, sporcu huzur içinde çalışmalı. Ama bugünkü amatör sporlarda büyük bir çile var. Yani yönetici, antrenör, hakem, sporcu Yani şiddet anlamına gelebilecek sıkıntılar içinde. Oysa spor huzurlu ortamlarda yapılır. Sanat huzurlu ortamlarda yapılır. Ama şu avantajımız var. Zorlu ortamlarda çıkar kahramanlar. İşte Sayın Tosun'la Ali Alkışlar'ın yetiştiği gibi. Eğer her şey düzgün olsaydı bu iki kahramanla bugün siz bir söyleşi yapma fırsatını bulamayacaktınız. Ben tanışma fırsatını bulamayacaktım. Bir aile olma fırsatını bulamayacaktım. Dostluklarımızı kuramayacaktım. Dolayısıyla sporun üretici ve insanları birbirine yaklaştırıcı özelliği var. Bugün sıkıntılar içindekilerin birbirlerine yaklaşması ve dayanışma içinde olması mümkün ama giderek zorlaşıyor. Yani karamsar bir tablo çizmek anlamında söylemiyorum ama hangi amatör kulüp yöneticisini soruyla karşı karşıya bırakırsanız iç açıcı yorumlar yapabileceğine ve bilgiler verebileceğine inanıyorum.
Başkanım, sizin de geçmiş dönemdeki amatör sporla şimdiki amatör spor hakkında bir görüşlerinizi alayım.
Artık amatör spor yani ismi var ama amatör spor yok. Bugün her şey parayla. Bir tane yani eskiden sporcular spor yapmak için geliyorlardı. Biz de onların önünü açıyorduk. Kahve köşelerinde lüzumsuz işlerle ilgilenecekler, gelsinler spor yapsınlar diyorduk. Fakat şimdi ayağına topu vurmasını bilmeyen adam geliyor bana gel ki bizde top oyna diyorsun. Kaç para vereceksin diyor. Bir de artık bu sosyal medya, bu bilgisayarlar, bu cep telefonları, akıllı cep telefonları artık insanları şimdi sahalardan, sokaklardan tamamıyla içeriye eve kapattı. Yani bunu aşmamız lazım. Yani bu sosyal medya alışkanlıklarını bir tarafa atıp çocuklarımızı spora, kültüre, eğitime yönlendirmemiz lazım. Yoksa gerçekten de bir böyle kapalı bir toplum geliyor gençliğimizi. Çok bilinçli geliyorlar, çok kültürlü geliyorlar ama maalesef sosyal yönden çok zayıf geliyorlar. Bunları aşmak için çalışmalar yapılması lazım. Tabii bu çalışmaların baştan hükümetten, devletten başlaması lazım. Yani yoksa sporcu da bulamayacağız yani, yok.
Başkanım, sizin zamanınızdaki amatör sporla şimdiki amatör spor sizden de görüş alayım.
Şimdi benim zamanımda, şimdi nasıl bilmiyorum ama benim zamanımda bir amatör kulübü yönetmek tamamen o kulübün başkanlığı üstlenmiş ve cebindeki parayı düşünmeyen, harcamayı kısmayan kişilerden oluşuyordu. Adamın hiçbir geliri yok ama semtinin takımına gönül vermiş, ben bu takımın başkanı olacağım, bunun maçlarına gideceğim, az duyacağım, galip gelirse sevineceğim, mağlup olursa üzüleceğim zihniyeti vardı. Ben onunla yola çıkarak uzun yıllar bırakmadım futbolu.
Eşimi, çocuklarımı evde bırakıp cumartesi 2 gün, pazar günü 2 gün üst üste ben yan sahalarda takımın başında mücadele veriyordum. Şimdi nasıl oluyor bilmiyorum ama benim zamanımda bir mesela dedim ya, takımı şampiyon yapmak istiyorsun ama iyi oyuncuya ihtiyacın var. Gidiyorsun ya şu arkadaşı alalım kulübe diyorlar. Bize gelir misin diyorlar. Abi ben şimdi evleneceğim. İşte çeyiz düşüyorum. Bana bir buzdolabı alır mısın? Ötekine gidiyorsun. İşte benim fırınım eksik. Bana fırın alır mısın? Yani böyle bir ortamda bu oyuncuları toplayıp bir araya getirmek hayli müşküldü. Şimdi nasıl uzun yıllar uzaklaştığım için şu günkü durumda ama Ali Bey'e katılıyorum. Bugün amatör takımların yaşamlarını yürütebilmeleri için mutlaka o Spor Toto'dan, işte maç gelirlerinden amatör kulüplere bir pay verilmesi, onların da ayakta kalmalarını sağlamak lazım. Yapıldığını sanmıyorum. Yapılsa bile çok cüzi miktarlar yeterli olduğunu sanmıyorum.
Burada bir saplama yapmak istiyorum. Şimdi zamanımızın spor kulüplerinin birçoğunun gelirleri çok iyi. Nasıl iyi? Spor okulları açıyorlar. Spor kendi sahaları var. Belediyeler bir saha yapmışlar. O sahada spor okulları açıyorlar. Her şeyden gelen öğrenciden de belirli bir aidat alıyorlar. Onunla kulüplerini yürütebiliyorlar. Yani şu anda o avantajları da var. Artı belediyeler büyük bir şey yardım yapıyor. Malzeme yardımı yapıyor. Artı zaman zaman para yardımı da yapıyorlar. Dolayısıyla şu anda böyle yani akıllı vizyonu olan yöneticiler takımlarını sıkıntı çekmeden yaşatabiliyorlar. Gençlik Spor Genel Müdürlükleri malzeme yardımı yapıyor. Eskiden biz malzeme yardımı görmezdik yani. Malzeme yardımı falan yoktu. Hiçbir şey görmezdik. Belediyeler para vermezdi. Şimdi veriyorlar. Ya o avantajları da var. İyi kullanırlarsa, çarçur etmezlerse kulüplerini başarıya ulaştırırlar. Yani hiç olmazsa müsabakaları sıkıntısız geçebilirler.
Güzel başkanım, siz de noktalayalım. Siz Ankara'da Şiddetsiz Toplum Derneği'ni kurdunuz. Az önce bahsettik ama sporda şiddetler. Sporda şiddetin önlenmesi için neler yapılmalı?
Sporun topluma ve bireye sevgi, dostluk, saygı, hoşgörü, mutluluk verdiğini varsayıyor. Ama Türkiye'de bu var mı? Biraz tartışılır. Yani çocuklarımızı biz sonuç odaklı yetiştirmemeliyiz. Spordaki şiddeti engellemek için toplumdaki şiddeti engellemek gerekiyor. Bunun yolları var. Ama şu anda tabii zamanımız Kısıtlı olduğu için o yollarla ilgili çok ayrıntıya girmeyeceğim. Ama bunun içinde eğitim var ve insanlar arasında dostluğu geliştirme var. Çünkü spor yapanlar arasındaki dostluğu da geliştirir. Yani antrenör, hakem, sporcu arasındaki, taraftar arasındaki, yönetici arasındaki dostluğu geliştirmesi lazım. O nedenle <clears throat> bu kesimlerin sık sık önce kendi illerinde, ilçelerinde bir araya gelip bu konuyu tartışmaları gerekiyor. Burada ben şunu yaparsak demeyi isterim ama yeterli olmaz çünkü insanları bulundukları ortamlarda bu konularda bilgilendireceksiniz. Yani sadece sahalarda değil, saha dışında da bu demin söylediğim kesimleri bir araya getirmenin yöntemlerini bulmalıyız. O bir araya gelişte birbirlerini tanıyan, birbirlerini seven insanlar <clears throat> spor alanlarında da birbirlerine karşı şiddet uygulamayacaklar. Kesinlikle buna inanıyorum.
Son bir nokta şey yapıyorum. Şimdi bugün ASKF'lerin koltuklarında oturanlar geçmişte ne zorluklarla bu federasyonun kurulduğunu düşünerek ahde vefa göstermelerini temenni ediyorum.
Aynen.
Sizin son
Aynı şekilde katılıyorum Ali'ye. Amatör spora eğer değer vermezsek alttan yukarılara iyi oyuncuları yetiştiremeyiz. Bugün Avrupa'ya minnet ediyoruz. Devamlı Avrupa'dan döviz karşılığı oyuncu getiriyoruz. Bizim oyuncularımız kadroya giremiyor, takıma giremiyor, milli olamıyor. Bütün profesyonel takımlarda yabancı oyuncu sayısı had safhaya ulaştı. Ondan sonra biz milli takımdan şey bekliyoruz, başarı bekliyoruz. Bekleyemeyiz.
Arkadaşlarımın söylediklerine bir ekleme istiyorum. Gerçekten haklılar. Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu ve illerdeki Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun bugünkü yöneticileri geçmişle bağlarını kurmalılar. Yaşayan arkadaşlarımızı sürece katmalılar, onları bir araya getirmeliler ve hatta yaşamayan arkadaşlarımızın, yaşayan arkadaşlarımızın ailelerini toplamalılar, ailelerini yılda bir iki kez bir araya getirmeliler ve geçmişle bağlarını koparmamalılar. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlarla spor kulüplerini, spor dalı federasyonlarını, amatör spor kulüpleri federasyonlarını ve konfederasyonu kuranlar birer kahramandır. Dolayısıyla o kahramanlarla bağlarını koparırlarsa bu yöneticiler maalesef kendileri kaybeder, sporumuz kaybeder. Bugün böyle bir havayı göremiyoruz. Yani geçmişle bağlantılı bir süreci, canlı bir süreci yaşadığımızı söyleyemem. Bu anlamda da Konfederasyonun kurucu genel başkanı <clears throat> ve bu hareketi başlatan bir insan olarak büyük ölçüde üzüntülü olduğumu belirtmek istiyorum ama umudu kesmemek lazım. Böyle tartışmalar, böyle programlar konfederasyon ve federasyonlardaki yöneticileri ve üye kulüplerini herhalde biraz daha fazla duyarlılığa çağıran nitelik kazanacaktır. Yani biraz daha duyarlılığı ve vefalılığı arttıracağını düşünüyorum.
Bugünkülerde gelecekte geçmiş olacaklar.
Evet.
Onlar da aynı duyguları yaşayacaklar. Evet, teşekkür ederim.
Karşıyakalım WEB TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.